Vatan haini.
Adnan Menderes öyle mi? Bülent Ecevit öyle mi?
Şimdi bakın ben size şunu söyleyeyim. Bugün e, Turgut Özal'ın ölümü ve Özdemir Sabancı'nın ölümü birbiriyle ilişkilidir. Ve bugün ülkenin başına gelen yetmiş yıldır İsrail'e hizmet ediyor. İsrail'in çıkarlarına hizmet ediyor. Şimdi bakın bu ülke jeopolitik...
Konuşmuyorum.
Arkadaşım bakın şimdi. Türkiye'nin misaki milli sınırlarını beş metre duvarla ör, içini para doldur, para taşar. Ülke bugün bilmiyor. Gerçekten kimse bilmiyor. Yani
e, Türk, ya böyle bir şey olur mu şimdi?
Sen Çiftçilik, Doğumu nereden alıyor şimdi?
Türkiye bu ülkede hainmiş. Ben çiftçiyim.
Tansu Çiller de bu ülkeyi sattı. Mesut Yılmaz da sattı. Tayyip Erdoğan da satıyor. Ecevit de sattı. Süleyman Demirel de sattı.
Öyle öyle konuşamazsın sen.
Satıyorlar vatanı.
Kim satıyor? Meclisteki kim satıyor? Öyle bir şey yok öyle. Öyle meydanı bulmuşum vatanı satıyor diyorsun. Öyle kolay mı vatanı?
Bana
Bir anda geldi abi, çok saçma. İnsanın cahil cahil konuşuyorlar ya. O kadar rahatsız oluyorum ki ya. Ya bilmediğin konuda abi ben bilmiyorum. Gerçekten bu konuda eksim diyebilmek erdemdir ya.
Sorma bir şey abi sen. Hiçbir şey sorma. Kardeş sen boş ver, başka işine bak.
Faturası bak pahalı, onu söyle.
Ulan gerizekalı beş yüz kişiye sorsan doğalgaza zam geldiğini söyler gerizekalı. Buna sor, bu bana sormana gerek yok. O oy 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 verenlerden biri o.
Abi ülke güllük gülistandır. Ne, kim aç ki? Aç olanı getirin bana.
Hiç kimsesi yok. Bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya, ne yok? Ne? Bana söyle, bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne ne zannediyorsun sen? Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyler misin?
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık.
Vuruyor ya.
İkinci maaş da alıyor. Yazlığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Ruh hastasının durumu iyi ya. Herkesi, herkesi iyi zannediyor.
Ben babamın evinde oturuyorum.
Bu normalinde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüstse belki vergi de vermiyordur bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sarılır.
Ses. Ses. Geldi mi? Okey.
Koronavirüs insan olsaydı onun yüzüne ne söylemek isterdiniz?
Haksızlığa karşı daha adaletli davranmasını isterdim. Herkese eşit davranmasını isterdim.
Şimdi küfürlü konuşurum olmaz. Senin ben ananı hayatımızı s**tin derdim. Ne derdim ki abi?
Mertay kardeş size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Citroen, Citroen, Citroen.
İnsanlar rahat bırak derdim. Bence senin bu insanlar ortasında gezmen hak etmiyorsun diyorum. Yani sen bir rezil hastalıksın sonuçta. Gelme abi, bizi bırak, insanları bırak. Aynı insanlar gibi aynı insanlar rahat bir şekilde gezsin sokakta, insan gibi işini yapsın.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Allah belanı versin derdim. Bu hastalığı milletin başına saldı, aha maskelerinden dolaşıyorsun.
Senin Allah derdim abi. Ne bekliyorsun ki abi? Ne yapabilirim ki en fazla? Anasını abi.
Çok yaşa derdim. Neden? O da senin benim gibi bir canlı kardeşim. Biz de mikroptan oluşma bedenimiz. Şimdik insanız diye üstün müyüz? Üstünlük insanda, insanoğlunda değil. Biz insanoğlu bile olamadık da, o mikroba bile ulaşamadık.
Yani tamam öyle, tamam öyle de tam olarak öyle değil yani.
İnsanlar biraz evine çekildi. Doğa temizlendi. Onun için teşekkür ederim.
Vallahi hiçbir şey demezdim de güzel bir tokat atardım. Bir de tersiyle.
Ee, o kadar çok şey söylemek isterim ki e, anlayın artık. <laughs>
Bu maskeleri niye başımıza açtınız derdim. Çok sıcak çünkü çok terletiyor, öldürüyor bizi.
Korkma, bir bok olmaz.
Yüzüne tükürürdüm.
Ay,
Yüzüne mi? Defol git derdim ya.
Defol git derdim.
Git senden kurtulmak istiyoruz yeter derdik.
<laughs> Ne oldu hayırdır? Tükürürdüm. Lanet olsun dedim dedim. Şimdi elinde Allah belasını versin çünkü zamanında tedbir alsaydılar şu an bu kadar olmazdı yani.
Allah belasını versin. Onun yüzünden hiç kimseyle konuşamaz olduk, görüşemez olduk.
Herkes
Bıktık yani.
Oğuz, C N, e, C N Y L D R N, Aziz Koray, Hekim Özgür Twitch Prime'le abone olmuşlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ritalin üç nokta on, iyi yayınlar anla. Yeni şarkım linç yiyor falan filan mı okumuştum. X Xenon X yedi yüz seksen dört. Abla dört yanaklıyım, botoks yaptırsam mı diye kararsız kaldım. Sence yaptırayım mı? Dört yanaklıysan bir de niye botoks yaptırıyorsun? Ne gerek var? Dört yanaklı nasıl oluyor ya insan? İnsna. Dört ayaklı değil ya, dört yanaklı. Abo. Öyle bir şey yok ki. Dört yanaklı insan olmuyor. Link gelmiş Mezi'den. İyi yayınlar ana yeni